Lan oğlum kolum koptu lan.
Oğlum şimdi ben yorulduktan çık git evine.
Kardeş hadi çene yapmayın. Adamlar geliyor.
Tamam abi.
Abi bizim kavgamız yüzünden öldü ama intikamını da aldık abi.
Canım çok yanıyor kardeş. Mazdi, İlyas, Ayhan, Reyhan. Gözümü kapadıkça yüzleri gözümün önüne geliyor. Keşke ben de ölseydim.
Allah korusun abi, o nasıl söz ya? Tamam doğru söylüyorsun ama ben de anamla bacım öldüğünde belki ben ölsem onlar yaşayacaklardı diyordum. Ama kurban olduğum Rabbim hala canımızı almadıysa vardır bir bildiği abi.